İşi olmayan lütfen dışarı çıksın. İşi olmayan lütfen dışarı çıksın.
Bakın, itfaiye ekibine, buradaki ekibe yardımcı olun lütfen. Ekip kalacak, başka kimse değil. Siz de dışarı alayım. Amca seni de dışarı alacağım, hadi. Geri geri çekin.
Şimdi bir tane vatandaş e, görmüş yangın çıkarken, buradan duman çıkarken bir tane Mehmetcan diye bir arkadaş bana haber verdi. Ben geldim buraya. Yangın hidrantına hemen hortumlarımızı taktım. İtfaiye gelecek kadar müdahale ettik hemen. İlk müdahaleyi yangın hidrantlarından yaptık. Büyük ihtimal ceyran, ondan sonra içeriden e, saat patladı. on beş yirmi dakika sonra saatimiz patladı. Ceyrandan çıkmak büyük ihtimal.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.